Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hoş bir e, model çalışacağız yine. Hem çok kolay, çok çok kolay, hem de gösterişli bir model. Ben bir mini cüzdan yapacağım. Siz daha farklı yerlerde, daha büyük modellere uygulayabilirsiniz bunu. Sayı oranı da çok kolay, e, çok bir sıkıntı yok. iki iki şeklinde ayarlanabiliyor. Şimdi ipim koton iplik arkadaşlar, bu şekilde hoş bir koton iplik. Ee, çok da kalın değil. Orta kalınlıkta bir ip. Bir de tığım var. iki numara bir yetmiş beş milimetre. Bununla ancak denk geliyor tığım. Siz farklı kalınlıklarla da yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Her iple, her e, tığla güzel olabilecek bir model. Her ipe uygulayabilirsiniz. Her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yapılışına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben tabandan başlayacağım. Siz isterseniz fermuar üzerine de başlayabilirsiniz bu modelimizi. Şimdi şu şekilde yaparak hemen başlangıç düğümümüzü attık. Şimdi bir, iki, üç, beş. Evet arkadaşlar, ben şimdi otuz tane zincir çektim buraya. Ee, dediğim gibi siz istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Şimdi otuz tane zincir çektiğimde tek taraflı otuz, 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 altmış ilmeğim olacak. Ona göre ayarlıyorum. Şimdi birinci zincirimi bırakıyorum. İkinciye geçiyorum. İçine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra bir tane daha batıyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum buraya. Aynı yere iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra bir sonraki zincirime batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Diğerine geçiyorum. Yine sık iğne yapıyorum. Şimdi en başa kadar geleceğim arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi ilk baştaki zincirime geliyorum. Orayı da üç tane yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi karşı tarafını yapacağım bunun. Çift taraflı yaptığım için dediğim gibi sayı kuralı yok. Zaten çift sayı olur. Yani benim modelimde çift sayı üzerine iki, iki, iki şeklinde döşenecek. Şimdi hemen ilk buradaki ilk zincirime batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Sonrakine geçiyorum, yine sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bu tarafa da aynı şekilde sık iğneler çalışacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk ilmeği battığım yere geldim. Bakın şurası. Oraya da batıyorum. Dönüşlerde burada üç tane yapmıştım. Şimdi buraya batınca yine üç tane oldu arkadaşlar. İki tarafta da üçer tane oldu dönüşlerde. Şimdi şu ilk ilmeğimin olduğu yere geliyorum. Yani bir zincir yapmıştım burada. Bir zinciri bırakmıştım. Onun içine batarak kaydırmalı ilmekle kapatıyorum. Şimdi tam sıramı bitirmiş oldum arkadaşlar. Yani otuz otuz altmış tane ilmeğim oluyor. otuz bu tarafta, otuz da bu tarafta oluyor arkadaşlar. Toplam altmış tane ilmeğim oluyor. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi biraz önce battığım yere batacağım, aynı yere. İlk sık iğnemi yapıyorum. Sonra yandakinin tam üstüne batıyorum. Yani önden batıyorum, arkadan çıkıyorum bu şekilde. Bu sırayı da bu şekilde dolaşıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan başlayacağım. Başa kadar aynı şekilde birer kere batarak geliyorum arkadaşlar. Buraya kadar. Evet arkadaşlar, şimdi sıramızın sonuna geldik. Bakın şurada üst sırama geçeceğim. Şimdi oraya geçerken yine ilk bir zincir yaptığım yere batıyorum. Kaydırmalı ilmek yapıyorum. Şimdi buraya şey takayım ki sıramızın başı belli olsun. Şuraya bir zincir çekip bırakayım. Burası sıramızın başı arkadaşlar. Evet. Şimdi dediğim gibi çok kolay bir örnek. Tek sırada hemen ayarlanabilecek neredeyse. Şimdi bir zincir yaptım. Aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Şimdi ikinci de bakın şurada bir ikinci sık iğnem var. Onun sadece ön tarafındaki V kısmı var. Bakın. Sadece ön tarafta, arkaya geçmiyor tığım arkadaşlar. Sadece ön taraftan alıyorum. Geçiriyorum. Sık iğne gibi yapıyorum. Sonra yandaki sık iğne, ona batıyorum. Şimdi bunun ilmeği burası arkadaşlar. Bunu alıyorum. Bakın.
Sadece önden alıyorum. Arkaya geçirmiyorum arkadaşlar. Ön taraftan aldım. Yani bunun ilmeği burada. Onu almıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Şunun ilmeği burası. Ve yine yandakini önden aldım ve sık iğne gibi topladım. Bütün sırayı dolanacağım arkadaşlar. Buraya kadar aynı şekilde geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi en son alttan alınan ilmeğimi yapıyorum. Şimdi bu sıram bitti arkadaşlar. Bakın sıranın başına geldim. Buradakine batmıyorum. Hemen kaydırmalı ilmeğin tepesine batıyorum. Ve kaydırmalı ilmek yapıyorum. Hemen toparladım bak kenarını arkadaşlar. Burada da aynı şekilde toparlandı. Şimdi hemen bir sonraki sırama geçiyorum. Şimdi bir zincir yapıyorum. Burada sıra başındayım. Şimdi burada daha önce sık iğne yapmıştık. Şimdi o sık iğneyi alacağım. Tabi biraz sıktırdığım için burada zor olacak. Sıra başlangıcında. Şimdi buradakini aldım arkadaşlar bakın. İlk ilmeğin ucundakini aldım. Topağımı yaptım. Şimdi bakın şurası topak. Topak olan yerin üzerine batıyorum. Normal sık iğne yapıyorum. Sonra bakın şuradaki ilmeğin ucu, bunu almıyorum. Alttan alıyorum. Sonra öncekinin büyük olanı sık iğne. Şimdi aradakini arka tarafa geçmeden. Şimdi daha önceki topak şeklinde yaptığımı alıyorum. Şimdi yine bunu alttan, bununkini üstten normal.
Evet arkadaşlar, şimdi bu sırayı da bu şekilde dolaşacağım. Zaten iki sıra bu şekilde kaydırmalar olarak devam edecek. Evet arkadaşlar, şimdi bu sıramın sonuna da geldim. Bakın burada kabarcıklı olan var. Onun üzerine batıyorum. Küçük sık iğnemi yapıyorum ve buradaki ilk sıra, yani ilk ilmeğin olduğu, ikinci sıranın ilk ilmeğin olduğu yere gelip ucuna batıyorum. Kaydırmalı ilmekle kapatıyorum. Sıramı tamamlamış oldum böylelikle. Şimdi yine bir zincir yapıyorum. Bakın şimdi burada toplanmış topak ilmek vardı. Onun üzerine batıp bir tane sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü sıraya başlamış oluyorum böylelikle. Ve şimdi burada sık iğne yaptım normal. Hemen yandakini ne yapıyordum? Ön taraftan alacağım. Bir, iki tanesini de alıyorum buradan. Sonra sık iğne şeklinde topluyorum. Yandaki topak olan onun üzerinde normal sık iğne, yine diğerini bir dakika, pardon, şuradaki tabii ki onu topağa aldıktan sonra bir sonrakinde şuradan yine topak alıyorum. Bununkine sık iğne batıyorum. Yandakine yine evet arkadaşlar, şimdi yine alttakini bir iki alıyorum. Topak şeklinde oluyor bu. Yandakinin üzerine batıp normal sık iğnemi yapıyorum. Diğerini yine alttan ikisini birden alıyorum. Topak görüntüsü yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu modelim bu şekilde devam edecek. Minik minik topaklar olacak bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde mini çantamızı, cüzdanımızı tamamlamış olduk. Şimdi bunun ölçülerini vereyim size. on buçuk santime sekiz santim şu anda. Şimdi burada buraya kadar deseniyle geldim. Desen çalışarak geldim. Şimdi son sıraya başlıyorum artık. Şimdi son sıra değil, iki sıra daha yapacağım. Aynı yere batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Yandaki göze de geçip sık iğne yapıyorum. Diğerine de geçip sık iğne yapıyorum. Şimdi iki sırada bu şekilde düz sık iğne yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir iki sıra sık iğnemi dolandım şimdi burada. Ve e, sıramın sonuna geliyorum. Kaydırmalı ilmekle bitirip ipimi kesiyorum ve şu şekilde içeriye çekiyorum. Bir daha çekeceğim. Ben daha sonra genelde hep düğüm atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde cüzdanımızı tamamladık. Bu kısmı tamam. Şimdi ben bunun ağzına düğme dikeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bir tane düğme dikeceğim. Bunun için de yapmam gereken, şimdi burada otuz tane ilmeğim vardı. on tanesini bırakacağım. on tane ilmek yapacağım. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinciye geldim. İpimi bağlıyorum. Bir tane zincir yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Sonrakine geçiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sonra bir tane zincir yapıyorum, dönüyorum. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğnemi yapıyorum, dönüyorum. Şimdi biraz çalışacağım şöyle sekiz sıra falan bunu çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sekiz sıra yaptım buraya. Bir zincir yapıp dönüyorum. bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi yapıyorum. üç pardon. üç. üç de buradan bırakacağım. altı, dört tane kalıyor arada. bir, iki, üç, dört. Daha sonra bir, iki, üç, dört taneyi bırakıyorum. bir, iki, üç tane yine sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir yapıp dönüyorum. bir, iki, üç tane sık iğnemi yapıyorum. İçine batarak bir, iki, üç, dört tane yine sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç tane sık iğnemi yapıyorum. Dönüyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğnemi yapıp bitiriyorum. İpimi de alta geçireceğim, yine saklayacağım buradan. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısmını yaptıktan sonra bunun denk geldiği yere biraz da şöyle gersin. Gevşek olmasın arası kısmı. Tam buraya düğmemi dikeceğim arkadaşlar. Şu şekilde dikeceğim. Buradan geçireyim. Şimdi buraya düğmemi dikiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buraya düğmemi de diktim. Bu şekilde Kapatarak kullanacağım. Biraz şimdi sıkı tabii ki ilk başlarda ama kullandıkça açılacak bu kısmı. Onun için bu şekilde bir cüzdan yapmayı uygun gördüm arkadaşlar. Şimdi bunun içine kartlarımızı koyabiliriz. Ondan sonra para koyabiliriz. Ve bozuk paralarımızı da koyabiliriz. Çünkü ağız kısmını küçük, çok belki küçük paralar düşebilir ama çoğunluğunu tutacak şekilde bir cüzdan oluşturdum. Dediğim gibi burası biraz şu anda sıkı ama kullandıkça açılıyor buralar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir cüzdan çalışması yaptık bugün. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz, severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.